Skibidi Toilet modunu inceleyeceğiz. Ama ben şu an videoyu başlatmayı unutmuşum. Şu an mobları koymuştum. Yani pardon. Bak, bu Titan Speakerman ama upgrade'siz. Bakın. Bunu kimle savaştırsak şuraya bir G-Man yazayım. Şunun yanına koyayım bari. Savaşın la. Bunlar savaşmıyor ya. Buradan uzaklaşayım bari. Freddy modu da yükledim ben yanlışlıkla. İşte Freddy modu da aktifleştirdim. Bunu bir bakalım çıkacak mı? Çıktı. Bu formla olur mu? Savaşın. Savaşıyorlar. Oğlum G-Man hemen öldü. Hem upgrade'i çok iyiydi hem bunun upgrade'i çok iyiydi. Elinde sadece bir tane silah var. Bir de hoparlörü var. Bu ne? Bir de Hamza ya. Tamam. Mutant Golf. Golf diyorum ya, ismini unuttum. Ama şuna basacağım. Basacağım. Kay kay. Kay diyorum ama Hamza sen demiyorum ben. Bakalım oğlum, burada King Kong var. Upgraded. Bu upgrade. Şimdi Titan Drillman. Ne alalım? Düşman olarak da ne alalım? Bu. İlk bunu koyayım, savaşsınlar. Merhaba arkadaşlar. Kapı çalmıştı. Kapıyı açtım.
Bak şimdi. Bu yaralı. Bu da normal. Şunu bir koyayım. Lan bu ne, Titan boyutunda bir Big Speakerman mi olur? Bu ne lan? Yanlışlıkla bunu koydum. Bunu koyacaktım. Burada niye yüzlerce Titan Drillman var? Ben buradan da gidiyorum vallahi. Bakalım daha neler. Bu parazitli galiba. Bu da böyle. Bunu koyduk. Şimdi çok efsane bir şey geliyor. Efsane geldi. Şimdi ben bunu koyarım. Arkadaşlar bunların yavru halleri de var. Onlar çıkınca görünmezse vallahi ben suçu bende bulmayın. Oyunun suçu. Bunun Freddy modundan bir tane aradığım şeyi göremiyorum. Bu nasıl bir gibi de tuvalet ya. Yüzü hiç çok kötü. Godzilla. Bilim adamı tuvalet aldım. Ama burada da bu var. Burada da bu var. Bunun bu hali de var. Ben ne oldu? Bunu koydum. Bunu koyacaktım. Bunu koyacaktım. Bunu koyacaktım. Hepsini koydum. Şunu koymamışım. Ha, bunun yavru hali geldi. Şimdi normal hali. Şu an her yer patlıyor. Patlıyor merkez. Merkez patlıyor arkadaşlar. Bakın hep bım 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 bım. Titan TV Man. Oyun kasıyor, buradan gideyim bari. Burada G-Man var. Şu yeterli. Titan TV Man'ım. Lan Titan TV Man nereye gidiyor? Kılıcı mükemmel. Astroları da spamlayayım.
Böyle yazılı galiba. Heh. Bu Juggernaut. Şimdi bunu aldık. Burası savaş. Juggernaut mı yener Titan TV Man mi? Lafımı bitirmeden Titan TV Man koydu. Şimdi bunlardan 3 tane yenersin. Bunlar orta boy. Zaten yendi. Yanması bir bitsin. He. Yanman bittiği için sana şimdi bundan göstereyim. Bunu da yenersin yani Titan TV Man. Savaşın lan. Lan az önce savaşıyordunuz. Öl lan. Sen de öl. Nasıl tek attığımı sormayın çünkü güç şeyi var. Güç iksiri içtim.
Nasıl tek attın?
Hamza ya. Videoyu bozuyor arkadaşlar. Ama bu hasarlıydı. Bunu koyayım. Hadi üçünü birlikte yenebilirsen. Bundan 3 tane koyuyorduk. Bundan da bir tane koyuyorduk. Hadi bakalım. Titan TV Man bitiyor hepsini kılıcıyla. Lan. Juggernaut'u yendin. Bunu nasıl yenemiyorsun? Yendi. Şimdi daha güçlü.
Aha Çınar bak. Bir kademe daha ilerleyince efsanevi açıyorum. Aşamalıda.
Tamam. Şimdi sana yardım geliyor. Astrolara yardım. Şimdi
Efsanevi açıyorum Çınar.
kanka.
Karakter yo Jesse kostüm.
Arkadaşlar gösteremedik size oyunu gösterdiği için ama şey çıktı. Ne Hamza çıktı?
Jesse'ye kostüm.
Tamam. Şimdi Titan TV Man'i ölmesine yollayacağız. Bunu da gönderdim.
Yanması bitsin şunun. Şimdi az önce öldürdüğün şeyi öldürdün ama o ölmedi çünkü. Bu hali vardı. Allah'ım yen bunu şimdi. Yener ama ben gene de koydum. Bunu da koyacağız. Bunu öldür artık. Bir saat geçti yani. Arkasındaki dikenleri kullanmıyor. Bunun adı ne? Şu an bakın şu mor şeylere şu an. Bunların adını bilen yorumlara yazsın. Şimdi sana bunu koyuyorum. Anladın mı? Bunu da yenersin. Doçe, diç demesini unuttum ben. Türkçeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi de al bunu yen. Bundan iki tane gider ya. Bundan 100 tane koyarım. Bu kadar koydum ama yener belki. Bu Titan TV Man yener yener. Titan TV Man'e bak. Ama şu an gibi tuvaletlerde şu an astroların elinde. Ama şimdi Titan TV Man'e yardım getireceğiz. Videoyu durdurma durdurma.
Ya öldür ya.
Arkadaşlar Hamza da arkadan Brawl Stars oynadığı için sinirli. Hadi bakalım. Titan TV Man orada.
Hiç iyi gelmiyor yani.
Lan bunlar nereden geldi? Şimdi abarttım galiba. Abartmamışım. Titan TV Man'e göre abartmamışım.
Ya elmas çok kötü. Abi hiç iyi çıkmıyor. Açılmış burası. Yapan. Bombombini var. Şimdi en kötüsünü seç.
Bay bay arkadaşlar, videoyu bitirmek zorunda kaldım çünkü şarjım azaldı.
Bu iki birinci.
Bay bay.